Evet sayın seyirciler, bugün genel izleyici programımızın birinci bölümündeyiz ve yanımızda Ferhat Bey var. Hoş geldiniz Ferhat Bey, nasılsınız?
Hoş bulduk Rıfat. Sağ olun. Siz nasılsınız?
Biz de iyiyiz, teşekkür ederiz. İlk bölümümüzde kampüsümüzde izletmiş olduğumuz Dersimiz Atatürk filmini yorumlayacağız. Ferhat Bey, filmi nasıl buldunuz?
Film güzeldi. Yani beklentilerimi karşıladı diyelim. Yani güzel ve öğretici bir filmdi. Diğer filmlere göre daha çok yani olayı işlemiş ve özetlemişlerdi. Beğendim filmi.
Peki filmin hangi kitleye hitap ettiğini düşünüyorsunuz?
Film daha çok üniversite öğrencilerinden ise daha çok ortaokul ve ilkokul, lise gibi yaş gruplarına hitap etmekte. Çünkü yani filmde belgesel şeklinde bir anlatım tarzı var ve yani üniversiteye gelen birinin filmde anlatılan bilgileri bilmemesi yani birazcık zannımca cahillik olur diye düşünüyorum. Çünkü yani böyle savaş yıllarını Atatürk'ün işte hangi okullara gidip geldiğini, neler yaptığını, Osmanlı'nın savaş zamanında nasıl bir yer olduğunu zaten bunları ortaokul, lisede yeterince görüyoruz yani. O yüzden yani bunun pek bir üniversite şeyinde değil.
Hı hı.
Yani tam olarak lise, ortaokul, ilkokul bazında bir film.
Anladım. Peki film sizin beklentilerinizi karşıladı mı?
Film beklentilerimi karşıladı yani dediğim gibi belgesel film olduğu için yani tam olarak olayı ve anlatıyı sırayla yani kronolojik bir sıraya göre anlattığı için güzel bir filmdi. Beklentilerimi karşıladı.
Peki filmde kullanılan teknikler hakkında ne düşünüyorsunuz?
Filmde kullanılan pek fazla bir teknik veya şey göremedim. Yani tek bir şey vardı. Anlatım ve gösterim tarzında bir anlatıcımız var. Tarihçi dede olarak filmde geçiyor.
Hı hı.
Tam olarak anlatıyor ve şeylerle destekliyor. Slaytlarla destekliyor ve bazen mesela işini bilenlere mesela Turgut Özakman ya da Uğur Dündar gibi filmde konuklar var. Bazen onlara bağlanıyor. İşte sorular soruyor, cevaplıyor. Yani tam olarak filmin ana şeyi buydu yani. Fazla bir teknik açıdan bir şey yoktu.
Anladım. Peki filmin adı Dersimiz Atatürk. Sizce bu gerçekten bir ders niteliğinde bir film midir?
Tabii ki de adı gibi film de tam bir ders niteliğinde. Çünkü Atatürk'ün bütün hayatı ve yaptığı bütün yenilikler doğumundan, annesinden, babasından okuduğu okullara,
Hı hı.
Girdiği savaşlara yaptığı, aldığı, aynen aldığı görevleri işte hepsinden bahsediyor ve o zamanki Osmanlı'nın durumunu ve nasıl bir şekilde yönetildiğinden bahsediyor.
Yani kısacası Atatürk'ün genel olarak hayatından bahsediyor.
İşte sonrasında Cumhuriyet'in ilanı, işte bununla gelen yenilikler, Atatürk'ün neler yaptığını, işte vefatına kadar her şeyi anlatıyor yani. O açıdan mükemmel bir film. Yani tam olarak nasıl söyleyeyim?
Ders niteliğinde.
Ders niteliğinde yani kendi adını gösteren bir film.
Evet Ferhat Bey, size yönelttiğimiz soruları kampüsümüzde bu filmi yine izlemiş olan öğrencilerimize de yönelttik. Onlar da benzer cevaplar verdi. İsterseniz izleyelim.
Tabii buyurun izleyin.
Herkese merhabalar. Bugün 10 Kasım 2023 günün anlam ve önemine binaen 19 Mayıs Üniversitesi İletişim Fakültesi Sinedüş Topluluğu'nun fakültemizde izletmiş olduğu Dersimiz Atatürk filmini öğrencilerle birlikte konuştuk. Gelin hep beraber izleyelim. Dersimiz Atatürk filmini izledik. O film hakkında sizin görüşlerinizi merak ediyoruz ve öncelikle filmi nasıl buldunuz?
Film gayet başarılıydı. İlk girdiğimde zaten tüylerim biraz diken diken oldu. Ama başarılıydı, güzeldi. Ben beğendim.
Ben çok bizim yaş aralığımıza hitap ettiğini düşünmüyorum. Evet, akıcı ve iyi bir film ancak bizim yaş aralığımıza uygun olduğunu düşünmüyorum.
Film güzel. 10 Kasım bildiğiniz gibi Atatürk'ümüzün ölüm yıl dönümü. Onu anma niyetiyle yaptığımız bir izletiydi bu. Filmimizin adı zaten Dersimiz Atatürk. Atatürk'ün yaşamıyla ilgili bize çok güzel bilgiler veriyor.
Günün anlam ve önemine göre güzel bir filmdi. Günle uyumlu bir filmdi günün anlam ve önemine göre.
Filminden çok etkilendim. Tam 10 Kasım'a özel bir film seçmişler ve seyirciler de bayağı tutuklu bir şekilde hepimiz izledik aralıksız, kesintisiz. Tüm okul öğrencilerinin de bence izlemesini tavsiye ederim.
Film beni derinden etkiledi öncelikle ve birçok izlemeyen kişi vardı ve izlemeyenlere de tavsiyem bu filmi kesinlikle izlemeleri. Çünkü Dersimiz Atatürk filminde Atatürk'ü çok kapsamlı bir şekilde anlatmışlar ve Atatürk'ü bilmeyen ya da eksiğini, kendi bilgilerinde eksiğini hissedenler bu filmi izleyebilirler.
Filmi güzel buldum. Özellikle çocuklara izletilmesi şart olması gereken bir film.
Ya, güzel bir filmdi ama daha çok çocuklara hitap ettiğini düşünüyorum. Tarihsel konulara çok değinilmemiş, birazcık tekdüze üstünden geçmişler. O yüzden bize hitap ettiğini çok düşünmüyorum.
Yani bu film çocukların tercih edebileceği bir film mi?
Evet, daha çok öyle. Yani yeni çıkan Atatürk dizisi var Disney'deki, onu izleyeceğim. Sanırım o daha çok bize hitap ediyor.
Filmin konusuna göre bu film perdeye nasıl yansımış?
Açıkçası çok da karşılamadı. İyiydi, güzeldi ama daha canlandırıcı biraz olabilirdi diye düşünüyorum. Yani tam kuramadım cümleyi ama biraz daha iyi olabilirdi.
Bence akıcıydı ama bu benim şahsi görüşüm. Çünkü ben genelde duran filmleri izlemeye alışkın bir insanım. Bana göre akıcıydı.
Akıcı bir şekilde çünkü olaydan olaya direkt hızlı bir şekilde aktarıyorlar. Mesela dedesi torunu ve çocuklarını anlatırken şey yapmıyor mesela. Gün gün geçiyor, onu fark ediyoruz. Çocuklar değişiyor, yerleri değişiyor ama onu bahsetmiyorlar. Direkt anlatmak istediğini seri seri şekilde bize anlatıyorlar.
Duran kısımları da oldu, akıcı ilerlediği zamanlar da oldu ama benim takıldığım tek nokta animasyon gösterim kısımlarıydı. Oraları olmasaydı daha iyi olabilirdi diye düşünüyorum.
Filmi izlemeden önceki düşüncen ve şu anki düşüncen bir mi? Hani film beklentilerini karşıladı mı?
Türkiye Cumhuriyeti genci olarak, atamızın izinden giden biri olarak zaten bildiğim şeylerdi aslında. Sadece hani unuttuğumuz veya detaylı şekilde bilmediğimiz bilgileri bu film sayesinde bilgi edinmiş olduk.
Genel olarak karşıladı ama tabii ki daha iyi olabilirdi. Ama amacına baktığımız zaman film Atatürk'ü gençlere ya da çocuklara daha iyi tanıtmak amaçla güdüldüğü için genel olarak amacına ulaşmış bir film ve Atatürk'ü daha iyi tanıtıyor gençlere ve çocuklara.
Film beklentilerimi fazlasıyla karşıladı ama bildiğiniz gibi Mustafa Kemal Atatürk kelimelerle, filmlerle anlatılmayacak bir kişilik. O yüzden yönetmene ve filme kusur değil, Mustafa Kemal Atatürk'e büyüklüğünden ötürü teşekkürlerimi iletiyorum.
Filmdeki oyunculuklar, görsellikler, ses efektleri bunlar sizce başarılı bir şekilde teknik açıdan uygulanmış mıdır? Filmde iyi bir şekilde kullanılmış mıdır?
Yapıldığı seneye göre gayet başarılıydı.
Güzeldi genel olarak, bir sıkıntı görmedim o açıdan.
Başarılı buldum lakin keşke Mustafa Kemal Atatürk olsaydı, onu canlı canlı izleseydik demek isterim. Ama şöyle, Kurtuluş Savaşı'nı anlatırken o araya giren ses efektleri, videolardaki hepsini çok güzel beğendim, başarılı buldum.
Oyunculuklar yeterliydi. Bu film için kaliteli oyuncular seçilmiş. Aynı zamanda dekorlar vesaire de o ortamı yansıtan, o döneme ait dekorlar olduğunu düşünüyorum. O yüzden bir eksik görmedim ben.
Bu filmi kimler tercih etmeli sizce?
Bu filmi daha çok zaten yaşı küçük olan birileri tercih etmeli. Çünkü biraz bilgilenmeli. Geçmişiyle ilgili, Atatürk'ün hayatıyla ilgili birazcık daha bilgi sahibi olabilmesi için küçüklerin tercih etmesini düşünüyorum.
Ben de aynı şeyi düşünüyorum. İlk önce belirttiğim yorumdaki gibi bizim yaş aralığımıza uygun bir film değildi. İlkokul ve ortaokullarda gösterilmesi daha etkili olabilir bence.
Bir kere Türkiye vatandaşı olan her birey bu filmi kesinlikle izlemeli. Birincisi kendi tarihini öğrenir. İkincisi Atatürk'e duyulması gereken saygının ne kadar önemli olduğunu öğrenmiş olur. Kendi tarihini bilmeyen zaten ileriyi yazamaz, geleceğini yazamaz diyorum. O yüzden her Türkiye vatandaşı bu filmi izlemelidir.
Filmi ülkemizin bütün fertleri bence tercih etmeli. Çünkü bir tarihi, atamızın tarihini anlatan bir film. Güzel bir filmdi.
Bu filmi çocuklar ve genç kesim daha çok tercih etmeli. Ama Atatürk gibi bir lider olduğu için dünyadaki herkes bence bu filmi izlemeli ve ne kadar mükemmel bir lider olduğunu, önderlik yaptığını öğrenmeliler.
Bu filmi hani 7'den 70'e her insan tercih etmeli ama ben özellikle kendi yaşıtlarıma, gençlere tavsiye edebilirim.
Bu filmi çocuklar tercih etmeli. Küçük çocuklara izletirsek atamızı daha iyi tanıtırız.
Bu filmi YouTube'da işte bizi izleyen seyircilerimize tavsiye eder misiniz?
Şu an günümüzde daha iyi projeler var. Onları tercih etmelerini düşünüyorum ama bu da ilk adım olarak izlenebilecek diye düşünüyorum. İzlenebilir.
Şahsen ben bir sinemacı olarak iyi ya da kötü bütün filmleri izleyip değerlendirebilmemiz için yine de öneriyorum.
Kesinlikle izlemeleri gerektiğini düşünüyorum. Çünkü bu film ülkemizdeki bütün herkese hitap eden bir film. Yani bütün herkesin izlemesi gerektiğini düşünüyorum. Çünkü bir tarihi en azından öğrenmeleri lazım. Atatürk'ün tarihini öğrenmeleri lazım. Bu yüzden ben bütün herkesin izlemesi gerektiğini düşünüyorum.
Tavsiye ederim. Çok başarılı bir film.
Filmi kesinlikle tavsiye ediyorum ve izlemelerini istiyorum. Kimsenin bu filmden eksik kalmasını istemem.
Kesinlikle tavsiye ederim.
Dediğim gibi bizim yaş grubunda çok etmem ama daha az mesela lise, ortaokul o kişilere edebilirim.
Yönetmen yanınızda olsaydı şu an ona neler söylemek isterdiniz?
Beklentilerimizi karşıladı. Dersimiz Atatürk. Yani çocuklara ders veriyor. Bize de ders verdi. Biz de daha tanıyorduk ama daha çok tanıdık ve olayları bir daha görmüş olduk. Yönetmene teşekkür etmek isterdim. Çünkü onun amacı oradaki küçük nesile özellikle bir şey katmak, Atatürk'ü daha iyi bir şekilde anlatmak. Anıyoruz, aynı zamanda daha çok tanıyoruz.
Yönetmen burada olsaydı ona böyle tarihi bir film ve büyük bir isim Atatürk, Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu. Yani daha derin konulara değinebilirdi diye düşünüyorum.
Kampüsümüzdeki öğrencilerimizle Dersimiz Atatürk filmi hakkında konuştuk. Umarım sizler de filmi beğenirsiniz. Herkese tavsiye ederiz bu filmi. Biz de izledik, biz de çok beğendik. Bugün 10 Kasım dedik. Atamızın aramızdan ayrılışının 85. yıl dönümündeyiz. Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü saygı, sevgi ve rahmetle anıyoruz.
Röportajlar çok güzel olmuş. Benim de söylediğim gibi aynı fikirleri, yani aynı fikirlerden bahsetmişler. Beğendim yani röportajları. Elinize sağlık.
Evet, Ferhat Bey'e teşekkür ediyor. Son sorumuzu yöneltiyoruz. Ferhat Bey, filmi tavsiye ediyor musunuz?
Filmi kesinlikle tavsiye ediyorum. Çünkü dediğim gibi çok öğretici ve bilgilendirici bir film. Herkesin izlemesini tavsiye ederim.
Teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
Genel İzleyici programının bu bölümlük sonuna geldik. Cumhuriyetimizin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk'ü 10 Kasım'da saygı ve minnetle anıyor. Görüşmek üzere diyoruz.